Müşterilerin gelirlerini tahmine dayanarak olduğundan fazla gösterdiler. Yüksek limitli kredi kartı verdiler. Şimdi ise BDDK'ya hesap verecekler. Kredi kartı limitleri müşterinin gelirine göre belirleniyor. Limit aylık net gelirin 4 katını geçemiyor. Ancak bazı bankalar bu kuralı ihlal etti. O bankalar müşterilerin gelirlerini olduğundan yüksek gösterdi. Sisteme tahmini geliri gerçek gibi girdi. Böylece yasal sınırın üzerinde kredi kartı limiti tanımladı. Örneğin müşterinin aylık geliri 70 bin lira olmasına rağmen 150 bin lira varsayıldı. En fazla 280 bin lira limit tanımlanabilecekken bu sınır aşıldı. Yani kredi kartı limitleri usulsüz şekilde artırıldı. Kimi müşteri istemediği halde geliriyle orantısız limitlerle karşılaştı. BDDK şimdi bu bankaları radarına aldı. İnceleme yaptı, kural ihlallerini belirledi. Her birine uyarı yazısı gönderdi. Hileli artış yapan bankalara idari ve para cezası uygulanacak. Müşteriler istemediği halde bu tür düzenli artışlarla karşılaşabiliyor. Ancak bunu engellemek mümkün. Bankaların mobil uygulamalarında yer alan kart ayarları bölümünden düzenli limit artışı seçeneği kapatılabiliyor.